Merhaba arkadaşlar, 30 Temmuz İzmir yarış programı ile karşınızdayım. İzmir'de 10 koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Altılı ganyanın ilk ayağında 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre mesafeli çim yarışında 1 numaralı Anatolian Pearl ile 4 numaralı Juliana'nın kapışmasını bekliyorum ve sizlere bu iki atı öneriyorum arkadaşlar. Pist ve mesafeyi değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar Anatolian Pearl'ün Bursa'dan 1.24.37 koştuğunu, uzun arasından sonraki koşu gördüğünü hatırlatmak isterim. 4 numaralı Juliana da yine Bursa'da koşan ve takibinde olan ve son ikinci olduğu koşusunda sizlere önerdiğim Ayza'nın arkasından ikinci olan Juliana'nın kapışmasını bekliyorum ve sizlere iki at öneriyorum arkadaşlar. 1 numaralı Anatolian Perf ve 4 numaralı Juliana altılı ganyanın ilk ayağı için benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı ganyanın ikinci ayağında 4 ve yukarı Arapların 1600 metre mesafeli kum yarışında Duyguseli, Ateş Adası ve Kuğu Güzeli benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. 9 numaralı Duyguseli, 2 numaralı Ateş Adası ve 3 numaralı Kuğu Güzeli benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Kuğu Güzeli'nin aprantisiyle son ikinciliği dikkat çekiciydi arkadaşlar. Dolayısıyla da Kuğu Güzeli'ne dikkat arkadaşlar. Duyguseli'nin de eğer koşularına baktığınız zaman çimden kuma dönüyor. Kumda da zorlanacağını zannetmiyorum arkadaşlar ki 1200 metre mesafeli kum yarışında 56 kilo ile 1.25.03'lük derecesi bu grubu geçmesi için yeterli. Sonrasında siz istediğiniz atı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 9 numaralı Duyguseli, 2 numaralı Ateş Adası ve 3 numaralı Kuğu Güzeli benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 3 numaralı Deniz Kurdu Mustafa Çiçek ile kazanmasını bekliyorum. Sizlere tek öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. Ben burada aslında 5 numaralı Gelibolu Kızı'nı birinci at çıkarttım ama üzerindeki Eren Dursun Ökten'in 2020 yılında, yani şu anda 83 defa koşu at binmiş, 2 defa birinciliği var ama 2020 yılına baktığımız zaman 14 koşuda henüz tabelası yok arkadaşlar. Ya ata çok güveniyorlar 5 numaralı Gelibolu Kızı'na ya da bildikleri başka bir şey var. Dolayısıyla da yarın izleyip göreceğiz. Sırf jokeyinden dolayı 3 numaralı Deniz Kurdu'nu yarın kendi kuponumda tek alacağım. Yoksa burada çıkarttığım ilk at 5 numaralı Gelibolu Kızı, sonrasında Hedefe Koş Kızım 7 numaralı Miras Merk ve 3 numaralı Deniz Kurdu ama Deniz Kurdu'nun kendi kuponumda arkadaşlar Mustafa Çiçek'in bilmesi nedeniyle tek atacağım. Değerlendirmemi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tercih her zaman sizindir. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 6 numaralı Premium Mover ile 5 numaralı King Pinto'nun kapışmasını bekliyorum. Dolayısıyla da bu ikisinin kapışmasının birinciyi belirlemesini bekliyorum arkadaşlar. Tercih her zaman sizin. Casa Grande'ye mesafenin uzun geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da benim sizlere önerim 6 numaralı Premium Mover ve 5 numaralı King Pinto'nun kapışmasının birinciyi belirlemesini bekliyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 3 yaş Arapların 1200 metre mesafeli maiden yarışında 7 numaralı Usulca'nın Mustafa Çiçek ile kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko öneriyorum arkadaşlar ki maiden yarışlarda eğer Mustafa Çiçek beni yanıltmaz ise yarın büyük ihtimalle bize altıyı vurdurur ya da bizi yatırır arkadaşlar. Tercih sizin tamamen. Sonrasında eğer değerlendirmek isterseniz 8 numaralı Yiğit Oğlum, 6 numaralı Son Mahsul ve 1 numaralı Bayıla Bayıla benim sizlere önereceğim atlar ama ben kendi kuponumda 7 numaralı Usulca'yı Mustafa Çiçek ile tek atacağım arkadaşlar ve Altılı Ganyan'ın son ayağında uzun zamandır takibimizde olan 4 numaralı Gıyaset, 2 numaralı Takif ve 8 numaralı Ildırlı benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Gıyaset'in son koşularına baktığınızda çimde 1800'de ve 2000'de ikinciliklerini görüyoruz. Takif ve keza koşuları sizi yanıltmasın arkadaşlar. Çimdeki son 5.liği dikkat çekiciydi ve Ildırlı'nın İstanbul öncesindeki koştuğu KV8 koşudaki sprinti gelişi çok diri ve canlıydı. Ildırlı'ya dikkat arkadaşlar. Sonrasında grup koştu ve İzmir'e geri döndü arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İzmir'de hepinize bol şanslar.